Herkese merhaba. Statik soru çözümleri yapıyoruz. Konumuz iki boyutlu kuvvet sistemleri. Sorumuz, şekildeki kola tatbik edilmiş olan üç kuvvetten oluşan kuvvet sisteminin bileşkesi R'nin tesir çizgisi B noktasından geçmektedir. F kuvvetinin şiddetini bulup R'yi birim vektörler cinsinden yazınız. Şimdi bu problemi çözmeye geçmeden önce sizin bu problemi nasıl çözeceğimize dair bir düşünmenizi ve fikir yürütmenizi tavsiye ederim. Eğer bunu yaparsanız problemi daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Problemin çözümüne geçelim. Elimizde üç tane kuvvet var. Bunların üçünün toplamı bir kuvvet, bileşke. Elimizdeki kuvvetlere de bileşenler diyoruz. Biz biliyoruz ki Varignon teoreminden bileşkenin bir noktaya göre momenti, bileşenlerinin o noktaya göre momentleri toplamına eşittir. Hangi noktaya göre moment alacağız? B noktasına göre. B noktasına göre moment alırsak bileşkenin momenti sıfır olur. Çünkü bileşkenin tesir çizgisinin B noktasından geçtiği söylenmiş. O halde işimiz kolaylaşsın diye B noktasına göre moment alıyoruz. B noktasına göre moment aldığımız zaman bileşkenin momenti sıfır, diğer bileşenlerin momentlerinin toplamı da sıfır olur. Bileşenlerin momentlerini alalım, toplayalım. Önce otuz Newton'un momentini alalım. Bu arada tabi momentle ilgili işaret kabulümüz var. Saat ibrelerine ters yönde olan momentleri pozitif, saat ibreleri yönündeki momentleri negatif alıyoruz. Bu seçim keyfidir. İsteyen istediği gibi seçebilir. otuz Newton'un saat ibrelerine ters yönde yani pozitif moment oluşturduğunu şekilden görüyoruz. otuz Newton'un moment kolu da üç metre imiş. Yani momenti otuz çarpı üç pozitif. Geçelim öbür kuvvete, otuz altı Newton. otuz altı Newton'un B noktasına göre momenti saat yönünde. Dolayısıyla negatif. Moment kolu da bir buçuk. otuz altı çarpı bir buçuk. Son olarak F kuvvetinin momentini bulalım. F kuvvetinin momentini bulurken yine Varignon teoreminden faydalanıyoruz. Kuvveti x eksenini kestiği yere kaydırıyorum. Orada iki dik bileşene ayırıyorum. Bileşenlerin momentleri toplamı bileşkenin momentine eşittir. X bileşeni moment oluşturmuyor çünkü B'den geçiyor. Y bileşeni moment oluşturuyor sadece. Y bileşeninin momentini yazmadan önce önce Y bileşenini yazalım. Y bileşeni için F kuvvetinin eğiminden faydalanıyoruz. beş, on iki, on üç üçgeni verilmiş. Y bileşeni beş bölü on üç ile çarparak bulunur. Momenti de Moment koluyla çarparak bulunur. Saat yönündedir. Negatiftir. dört eksi bir buçuk moment kolu. Bütün kuvvetlerin momentlerini aldık, topladık. Sıfıra eşitledik. Buradan F'i çekeriz. F eşittir otuz yedi kırk dört Newton. otuz yedi nokta kırk dört Newton bulunur. Problemin ilk şıkkını çözdük. Geçelim ikinci şıkka. R'nin birim vektörler cinsinden yazılması isteniyor. R'yi birim vektörler cinsinden yazalım. R eşittir R X I artı R Y J. R X ve R Y'yi bulmamız gerekiyor. R X eşittir toplam F X bağıntısından R X'i bulacağız. Yani bileşkenin x eksenine iz düşümü bileşenlerin x eksenine iz düşümleri toplamına eşittir. Bileşenlerin x, x ekseni üzerine iz düşümlerini toplayalım. otuz altı Newton'un x'e dik olduğu için x'e iz düşümü yoktur. Diğer iki kuvvetin x bileşeni var. F kuvvetinin x bileşeni negatif. otuz Newton'un x bileşeni kendine eşit. O da negatif. Bunları toplayınca eksi altmış dört nokta elli altı Newton buluruz. Geçelim R Y'ye. R Y eşittir toplam F Y. Bileşkenin Y'ye iz düşümü, bileşenlerin Y'ye iz düşümleri toplamına eşittir. Bileşenlerin Y'ye iz düşümlerini toplayalım. otuz altı Newton'un Y'ye iz düşümü kendine eşit, pozitif yönde. F kuvvetinin Y'ye iz düşümü negatif yönde. F çarpı beş bölü on üç. otuz Newton'un da Y'ye iz düşümü sıfır. Dik olduğu için. Bunları toplayınca yirmi bir nokta altı Newton elde ederiz. Artık R'yi birim vektörler cinsinden yazabiliriz. Bu elde ettiğimiz değerleri yerine yazıyoruz. R'yi birim vektörler cinsinden elde etmiş, yazmış oluyoruz. Hoşça kalın.